Sayın seyirciler, şu anda saat sabahın 8'i. Sizler evlerinizde çayla kahvaltılarınızı yaparken Adana'da Kazancılar Çarşısı'nda kurulan ciğer tezgahlarında ilginç bir kahvaltı örneği yapılıyor. Yemek çeşitlerinin yöreden yöreye farklılık göstermesi değişik damak zevklerini de ortaya çıkarıyor. İşte şiş ciğer yanında domates salatası ve şalgamla kahvaltı yapmakta Adanalılara özgü bir damak zevki örneği. Domates salatası, şalgam, ayran. Her pazar yapıyor musunuz bu kahvaltıyı?
Genelde her pazar yapıyoruz. En büyük zevklerimizden biri yani pazar günleri ciğer yemek.
Kaç şiş ciğer yiyorsunuz?
<laughs> Vallahi o gün yiyebileceğim kadar yiyorum yani.
Mesela kaç şiş?
İki kişilik, üç kişilik. O an yiyorum, evet.
3 kişilik ciğer yiyebiliyorsunuz. Nasıl ciğerle kahvaltı yapmak güzel oluyor mu?
Vallahi zannedersin Adanalı olarak hemen hemen herkes bunu yapıyor.
Sabah kaçta başlıyorsunuz bu işe?
Biz sabaha karşı saat 3-3.30'da başlıyoruz.
Ne kadar satıyorsunuz ciğer? Kaç kilo?
Belli olmuyor. Gününe göre, pazarına göre değişiyor. Sıcak olduğu zaman düşük oluyor. Hava serin olduğu zaman çok oluyor.
En fazla ne kadar satılıyor?
En fazla 30 kilo oluyor.
30 kilo bir günde gidiyor.
Bir günde gidiyor.